Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Bugün Phlax takası yapacağız. Gördüğünüz gibi karakterin takasını yaptık. Yeni gelen EDITH karakteri. Hazır elli elması ucuzken kostümünü de aldım. Bence gayet güzel. Hadi kahraman tanıtımına bakalım. Denemelerden deneyelim karakteri. Karakter gayet güzel olmuş bu arada. Kahraman çizimleri falan gayet iyi olmuş. Tahminen sırada yasaklanan karakterlerden bir tanesi olacaktır. Çünkü işlevselliği çok fazla ve güzel olan karakterlerden bir tanesi. Hikaye bakımından hikayesi gayet uzun tutulmuş bu sefer. Hikayesini de ayrıyetten çekeceğim. Hadi deneme modunda skilllerine bakalım. Çerçeveli görünümü de gayet iyi. Gelelim karakterin skilllerine. Karakterimiz e, kendi pasifliği içinde var ulti kullandıktan sonra. İlk skill'i ileriye doğru bir skill açmakta ve bu alan içindeki kişiler zarar görüp yavaşlamakta. İkinci skill'de ise adamın üstüne doğru ilerleyip adamı geriye doğru fırlatıyor. Tabi bunu yaparken de her seferinde ekstra damage vuruyor. Gayet damage yüksek olan tanklardan biri. Sırada ise en civciv olanı ultisi. Ultisi baya baya iyi. İlk skill'i şu şekilde görmüş olduğunuz gibi orada bir yuvarlak açıyor. O yuvarlağın içinde damage vuruyor. İkinci skill ise adama doğru düz bir taş fırlatıp o taşta adamı stunlayabiliyor ve ekstra damage'i var. Gördüğünüz gibi ikinci skill'de de geriye doğru attı. Karakterimiz bu şekilde gayet güzel yapmışlar. Damage'i bir hayli yüksek olan işlevsel tankımız soloda baya baya göreceğimiz tanklardan bir tanesi olacak. Damage'i de gayet yeterli, hatta fazla. Derecelilerde bol bol yasaklanacak ve göreceğimiz karakterlerden biri olacak. Herkese iyi günler, iyi oyunlar arkadaşlar.